Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda iRobot'un akıllı haritalandırma özelliğine sahip robot süpürgesi Roomba i yediyi detaylı bir şekilde inceliyoruz. En başta şundan başlayalım. Evinizi temiz ve havadar tutmak özellikle de Covid döneminde bir hayli önemli. Hatta daha da önemli hale geldi. Özellikle de evinizde çocuklar ve evcil hayvanlar varsa bunun önemi iki kat artıyor arkadaşlar. Tabii şu da var. Şimdi evinizi temiz ve havadar tutmak için ekstra bir iş de demek bu sizin için. Yani bunun için ekstra bir zaman harcamanız da gerekiyor. Ancak robot süpürgeler bu yükünüzü hafifletebilir. iRobot'un Roomba i yedi modeli ise markanın orta seviye seçeneklerinden biri. Bu süpürge akıllı telefonunuzdaki uygulama aracılığıyla veya Alexa ya da Google Asistan aracılığıyla manuel olarak kontrol edilebiliyor. Ya da basit komutlarla cihaz evden ayrıldığınızı fark ederse siz dışarıdayken temizlik yapmaya başlayabiliyor. i yedi evinizi temizledikten sonra geri döndüğü ve kendi kendine yerleştiği bir şarj tabanıyla birlikte geliyor. Yani cihaz ihtiyacınız olduğunda neredeyse her zaman hazır bir şekilde bekliyor arkadaşlar. O halde tasarımdan başlayacak olursak iRobot Roomba i yedi tasarım anlamında diğer elektrikli robot süpürgelere çok benziyor. Geniş yuvarlak kasasıyla birçok mobilyanın altına rahatlıkla girebiliyor. Ancak bazı sandalye ayaklarının arasına giremeyecek kadar da geniş bir cihaz bu. Süpürgenin üzerinde bir led de var. Bu led cihazın durumuna bağlı farklı renklerde parlayıp sönebiliyor, yanıp sönebiliyor. Aynı zamanda süpürgenin üst tarafında üç farklı tuş bulunuyor. Bu tuşlara da dokunarak süpürgeyi kontrol edebiliyorsunuz. Süpürgenin altında yan süpürme fırçası ve iki adet lastik silindir var. Bunlar hem halı hem de sert zeminlerle iyi çalışacak şekilde tasarlanmış. Fırça robot süpürgenin mobilyaların etrafında ve odaların köşelerinde ulaşılması zor alanları temizlemeye imkan tanıyor. Ee, cihaz oldukça standart bir boyut olan sıfır nokta dört litrelik çöp kutusu içeriyor ve bu ünitenin arkasında yer alıyor arkadaşlar. Bunu elle manuel olarak boşaltabiliyorsunuz. Haznenin temizlenmesinin ardından filtrenin de temizlenmesi gerekiyor. Şirket filtrenin iki haftada bir temizlenmesi gerektiğini belirtiyor. iki aylık bir sürenin ardından da filtrenin tamamen değiştirilmesi öneriliyor. Bu arada kutudan ekstra bir filtre de çıkıyor. Yani bilginiz dahilinde bulunsun. Daha önce de dediğim gibi süpürgenin üzerinde onu kapatmak için kontroller olmasına rağmen robotu Wi-Fi ağınıza bağladıktan sonra uygulamayla da kontrol edebilirsiniz. Ama şu da var, uygulamanın tüm gücünü kullanmadan önce robotun evinizin haritasını oluşturması gerekiyor. Evinizi üç kez süpürdükten sonra haritası ortaya çıkıyor. Bunu da belirteyim. Bir haritanız olduğunda, yani evinizin bir haritası olduğunda onu odalara bölebilir, girilmeyen ve temiz olmayan alanları belirleyebilirsiniz. Kutudan çıkan aparatı robotun gitmesini istemediğiniz yerlere koyabiliyorsunuz. Odaları sıraladıktan sonra robotun yalnızca belirli bir odayı veya tüm evinizi temizlemesini sağlayabilirsiniz. Aynı şey zamanlama için de geçerli.
Böylece evinizin farklı bölümlerini farklı zamanlarda temizleyebilirsiniz. Dedim ya, robotun girmesini istemediğiniz yerleri belirleyebiliyorsunuz. Bunun için kutudan çıkan duvar aksesuarını kullanmanız gerekiyor. Bununla robot süpürgenin girmesini istemediğiniz bir yere set çekebiliyorsunuz. Örneğin evinizin bir noktasına köpek maması koydunuz ve hani robot süpürgenin bu alanı temizlemesini istemiyorsunuz. Bu aksesuarı köpek mamasının yakınına koyduğunuzda, yani o kabın yakınına koyduğunuzda robot süpürge bu alanı teğet geçiyor ve diğer alanları temizliyor. Bu arada i yedi Plus modelinde iRobot Home uygulaması üzerinden de yasaklı alan seçimi yapılabiliyor. Bu dediğim model bunun bir üstü oluyor arkadaşlar. Roomba i yedi saç ve tüyleri kolayca toplayabiliyor yerdeki. Ayrıca robot süpürgenin alt kısmında kiri algılayan bir sensör de bulunuyor. Peki diyeceksiniz ki iyi hoş temizliyor ediyor ama bu ne kadar gürültü çıkartıyor evin içerisinde? Gürültü açısından da iRobot Roomba i yedi benim ölçümlerime göre altmış beş desibel ses çıkartıyor. Bu ortalama bir değer aslında. Evet, gürültülü ama dikkat dağıtacak düzeyde değil. Özellikle evden çalışıyorsanız bu da bilginiz dahilinde bulunsun. iAdapt üç sıfır adlı navigasyon sistemi ve bünyesinde barındırdığı kamera ile robot engelleri ve mobilyaları algılayabiliyor. Bu sayede her zaman olmasa da şarj kabloları ve halıların üzerinden de kolayca geçebiliyor. Bunu neden dedim? Çünkü şarj kablolarının üzerinden geçerken bazen takılabiliyor cihaz, sapıtabiliyor. Süpürgenin dilediğiniz odayı süpürmesi için ilk etapta evin tüm haritasını çıkarması gerekiyor. Bunun için de yine iRobot uygulamasında her yeri süpür seçeneğine basmanız gerekiyor. Ben evi dört kez süpürdükten sonra haritayı oluşturabildim. Anca hani evin haritasını çıkartabildi. Haritada uzak durulması gereken yerler veya temizlenmesi gereken yerleri de yine belirleyebiliyorsunuz. Bunlar tamamen sizin kontrolünüzde. Buna ek uygulama üzerinden zaman limiti de belirleyebilirsiniz. Bu sayede süpürge on beş, otuz ve kırk beş dakika boyunca dilediğiniz odadaki temizlik işlemini sürdürebiliyor. Akıllı haritalandırma dedik ama Wi-Fi ağınızı değiştirirseniz veya sıfırlarsanız bu işlemi baştan yapmanız gerekeceğini de unutmayın. Yani haritalandırma işlemini tekrardan yapmanız gerekiyor. Hani en azından ben bunu yaşadım, sizin de aklınızda bulunsun derim. Uygulamadaki geçmiş sekmesinde daha önce süpürülen noktalarla ilgili detayları da görebilirsiniz. Buradan tozların evin hangi konumunda fazla olduğu, kaç metrekarelik bir alanın süpürüldüğü ve süpürgenin kaç dakika boyunca çalıştığını görebiliyorsunuz. Uygulamanın Türkçe dil desteğine sahip olması da şirketin Türkiye'ye verdiği önemi gösteriyor bence ki bu da oldukça güzel bir detay. Peki pili nasıl? Yani birçok ev hanımının da burada merak ettiği konu budur. Arkadaşlar şöyle ki pil yüz yirmi dakikalık temizlik için yeterli. Robot pili azaldığında zaten şarj yuvasına otomatik olarak dönebiliyor. Temizlik performansını da kısaca özetlemem gerekirse ben bu süpürgeyi seksen metrekare evimde test ettim. Mobilya ve eşyalarda değil de kabloların olduğu alanlarda süpürge biraz zorlandı. Çünkü kablolara takıldığı zamanlar oldu. Benim evimde çok fazla kablo var bir de etrafta. Bunun dışında akıllı süpürge yüzeyin üzerinden birkaç kez geçtikten sonra yerdeki tüm işte kıl, tüy ve tozları toplayabiliyor. Yani problem çıkartmıyor. Güzelce bir evi süpürebiliyor. O halde sonuca bağlayacak olursam iRobot Roomba i yedi derinlemesine temizlik sunmuyor ama iyi bir robot temizleyici. Düzenli olarak kullanılırsa evinizdeki standart dağınıklıkla başa çıkıp daha az sıklıkta manuel elektrikli süpürgeyi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere iRobot Roomba i yediyi anlatmaya çalıştım. Eğer robot süpürge almayı düşünüyorsanız ki bu Covid döneminde bunun popülaritesi bir hayli arttı. Bu modeli de aklınızda bulundurun derim. Değinmediğim veya merak ettiğiniz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım, yine yardımcı olmaya çalışırım. Destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
It sound right, boy. Make, make, sound, make, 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 sound, make, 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 sound, make, make, make.
It sound right.